Tasavvufun manası nedir? Tasavvufun manası özet olarak Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak demektir. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak istiyorsan bir altına geçmen gerekiyor. Sahabiler, onun bir üstü Muhammed Aleyhisselam. Gördüğün örnek olması gerekiyor. Allah senden bir şey istediğinde örneksiz istemez. Bu örneği yapabilen, istekleri yerine getirebilen insanlar yaratmış olması lazım. Bu insanlar kimdir? Dini bize getiren peygamber ve talebeleri. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Dolayısıyla tasavvuf dediğimiz zaman Allah'ın ahlakıyla ahlaklanacağız. Ama önce peygamber ahlakı, sonra sahabede fena bulma, sonra Allah'ın ahlakıyla ahlaklanma. İşte bu sıra Mürşid-i Kamil bu iki kanadı verir. Zahiri ilimler, batini ilimler. Burada talebe bir mektup göndermiş Şeyhi İhram, e, İmam Rabbani Hazretlerine. Mektuplardan birincisinde diyor ki ben kavuştum, ben oldum, ben erdim. Olgun bir talebe kavuştum, oldum, erdim der mi? Demez ya. Bir, bir haller olmuş. Yolun güzelliğinden sebep, mübareğin büyüklüğünden, Allah'a yakınlığından sebep bu talebede bazı haller olmuş. Bu talebe halleri, Allah'ın verdiği bu nimetleri kendisinden bildiği zaman gururlanıyor, kibirleniyor ve şöyle diyor. Oldum, tamama erdim, yolun sonuna vardım diyor. Kavuştuğunuzu, doyduğunuzu bildiriyordu ilk mektup. İkincisi susuzluğunuzu, boşluğunuzu anlatıyordu. Şimdi doydum, kavuştum, erdim derken hal bir değişiyor. Haller değişkendir tasavvuf yolunda. Makam kalıcıdır. Hallerse hep değişkendir. Bir gün muhteşem bir şekilde tüm gün namazlarını muhteşem bir keyifle ve bir cezbe haliyle kılarsın. Gözlerinden yaşlarla, kalbinde bir yanma, ciğerlerinde bir yakınlık, bir daralma, göğsünde tam aksine müthiş bir genişleme, feyizin akması. Allah'ım bu namazlar nasıl namaz? Ben hayatımda böyle namaz kılmadım dersin. İkinci gün namazlarım bitse de evime gitsem dersin. Hadi şu namazda bütün gün namaz kılıyoruz ya dersin. Ne oldu? Bir gün önce başkaydı, bir gün sonra başka oldu. Haller değişkendir. Makam kalıcıdır. Velayet dediğimiz şey o namazların her gün aynı olması. Her gün aynı hazzı, aynı zevki vermesi. İşte bu velayettir. Allah bizi buraya erdirsin. Dervişlerin halleri ise değişkendir. İkindi namazını kılar gözyaşları içinde. Akşam namazını kılar, bitse de gitsek evdeki maçı izlesek der. E bu nasıl iş ya? İkindi namazında namaz bitmesin diyordun. Akşam namazında namaz bitse de eve gitsem bir yemek yesem, çocuklarımla oynasam diyorsun. Bu derviş. Haller değişken. Şimdi burada iki mektup göndermiş. İkinci mektupta hal değişmiş. Susuzluğu ve boşluğu anlatıyor. Hani sen ermiştin, varmıştın, ne oldu ya? Öyle bir susuz kaldım ki çölün ortasında bir vahadayım şeyhim. Müthiş bir boşluğum var, açım, beni doyurman lazım. Ne oldu, bir önceki mektupta ermiştin? Ee, demek ki hallere aldanmayacaksın. Haller geçicidir. Sen makamın peşinde olacaksın. Kalıcı olan bir şey peşinde olman gerekiyor. Tıpkı dünyadaki durumumuz gibidir. Dünyada sultan da olsan geçici mi değil mi?
Çöpçü de olsan geçici mi değil mi? Çöpçü kardeşlerimiz alınmasınlar. Yaptıkları iş baştan sona cihattır. Çok büyük bir sevaptır. Sağlıklarını tehlikeye atma konusunda hem maddi olarak bir kazanç elde ediyorlar, hem de cihat sevabı kazanıyorlar. Tıpkı askerlerimiz gibi. Askerler hem ölüme göğüs geriyorlar, devleti ve halkı korumak adına. Tıpkı emniyet güçleri gibi. Bu insanların canlarını, mallarını korumak adına göğüslerini siper ediyorlar. Hem maaş kazanıyorlar, öldürülürlerse şehit oluyorlar. Her saniyeleri sevaptır, görev süresi içerisinde. Çöpçüler de bunun gibidir. Çöpçü de olsan, savcı da olsan, sultan da olsan, cumhurbaşkanı da olsan, ölecek misin? Bu makam geçici mi kalıcı mı? Dünyadaki bütün makamlar geçicidir. Bütün makamlar bitici. O zaman bizim bitmeyecek olan bir makamın peşinde olmamız lazım. Bana öyle bir makam lazım ki ne olursa olsun dünyada, isterse kıyamet kopsun, bu makam benden alınmayacak. Bu makamın adı ahirettir, cennettir, cemalullah'tır. Allah bize o makamı nasip etsin. Amin. Allah Teala'ya hamdolsun. Çünkü her işin sonuna bakılır. Şimdi sen ilk gönderdiğin mektuptaki gibi o kibirli haline devam etseydin, ben oldum bittim erdim diye devam etseydin, o kibirle hem bizi terk ederdin, hem Allah yolunu terk ederdin, şeyhliğini, sonra Mehdiliğini, sonra peygamberliğini ilan ederdin.